Allah'ını seviyorsan poşet almadın mı? Sana çıkarken al dedim ya. Demedim mi? Geçen gün dedim sokağa çıkarken ben bulurum şimdi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Gözlüğü aldık işbaşı. Şunları bir ezeyim de. Dur lan, buradakiler de görsün. Bunlar daha önce görmemiştir. Çöp toplayan. Bende poşet vardır sırtımda, bir bak bakayım. Bakayım ne kadar toplayacağım gidene kadar. Bırakır mıyım hiç? Sen.
Daha gıcıklığını almam.
A, kim? Şu karıdan poşet istesene.
Koy.
Ne kartonu ya?
Kağıt, kese kağıdına koyarsın.
Ha, tut. Anladım. Ah, Allah'tan akıl fikir veriyor.
Poşetini verdim.
He.
Poşet durup ya benim önce market poşetini.
Poşet de var ha.
Aldım çantamda yedek, yedek poşeti verdim.
He.
Mal mal suratıma baktı, hiçbir şey demiyor.
Herkes de aynı mal mal bakıyor zaten.
Yani iyi de ben karşılık beklemiyorum da teşekkür ederim.
Şu anda bana baktıkları gibi. Ya ne teşekkürü, bak bana nasıl bakıyor, ne güzel bakıyorlar. Burada daha önce görmemişler herhalde. Gözünüz bir kadın görsün oğlum. Hey. Henüz iki taneydi. Saç kremi aldım kızlar. Dur kız, şunu almam lazım, gel. Aa. Ay bütün Araplar şok. Ben de bir üçüncü. Gel bakayım. Üç tane oldu. <laughs> Bak şimdi. Burada da yoksa bir poşet çıkmazsa o gün eve elimiz boş gitseydik annemi seyretseydin. Vallahi. Çemberli Taş'tayız. Saç kremlerini göstereceğim kızlar. T-Shop'ta bir alana bir bedava, iki tanesi yüz liraya geliyor. Yani bir tanesi elli liraya geliyor. yüz otuzdan, yüz yetmişten, iki yüz otuzdan aşağıya saç kremi yok. Bu da adını bilmediğim bir marka. Size birazdan çekeceğim. Saç kremim yok iki aydır. Ee, neyse ben karışım yapa yapa saç kremi elde ediyorum. Ha? Şampuanı yüz liraya aldım. Kadının biri yorum yazmış. Biz onu bile alamıyoruz. Ve ekranına girdim. Saçlar boyalı, yarı çıplak elbiseli. O yüz lira ha, laf sokacak ya amcık. Gel ben sana alayım. Dileniyorum ben TikTok'ta. Çöpte bak. Elim boş gitmiyorum bak. Bak. Dünyanın dibine de gitsem elimde bir çanta, her yerde rızkımı topluyorum. Sana da yüz lira veririm gel. Ay, küçükken Gamze ile Merve'yi bile getiriyordum. Yok mu? Ya nereye giremiyorsun sen de ya? Dışında büfeler var. İstanbul Üniversitesi'nin dış tarafında büfeler. Oraların çayı güzel oluyor. Bir çay içeceğiz, ağzımız yüzümüz kurudu. Şuralarda bile oluyordu çay bahçeleri, ne kadar güzel. Ola gel lan. Kaçıncı oldu?
Burası da Sahaflar Çarşısı. Biliyorlardır bilenler ya. Bilmeyenler için çekiyorum, bu yurt dışından izleyenler için. Türkiye'yi gezmedim diyenler var. Şu boş mu? Ay bu dolu. Bunu da alayım da dökeyim bir yere. Nereye dökeyim? Şuraya dökeyim. Sahaflar Çarşısı arkadaşlar burası da. Bir kenarına ekleyeceğim tabii ki bunu. Şu anda sadece kutu kola topluyorum. O yüzden bir yandan da kitapçıları çekmeyi ihmal etmiyorum. Hem işimi yapıyorum böyle, hem görmediğiniz yerleri çekiyorum işte. <laughs> Bakın ne kadar güzel serin, kediler de mutlu. Kedilerin mutlu olduğu her yer güzeldir. Uzanabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Gel bakalım. Aha, kutu buldum. Buldum. Beni ilgilendiren tarafı markası değil, tenekesi. Kaç tane yaptım? İyi yaptım. Bence bunlar içmiş. Vallahi çok karışık yerlerdeyiz ama gene de bakacağım. Aha buldum. Kutu kola bir. Bu kadar yerde bu mu var sadece? Saçmalama lütfen. Yok bunda. Bu kadar çöpün arasında bir tane kutu kola var. Şaka mı ya? Aksaray'a da uygun bir ayakkabı olmuş. Bunu alan arkadaşım da Gürcistanlıydı zaten. Gel abi, neredesin? Kaç tane oldu bilmiyorum. Arkadaşlar son aldığım gözlük var ya, şişe dibi, yemin ediyorum şişe dibi. <laughs> Şu anda kaçıncıdayım bakıyorum. Koskoca Aksaray'da bu kadar topladım. Tabii devam ediyorum, merak etmeyin. Ne oldu, yok mu? Ha var var, nereye yok? Yok diyor, almaya çekiniyor. Yok mu? E oğlum çöpçü olmadığım belli. Buna da dedi ben bakayım var mı dedi. Gördün mü? Öyle herkes bu işi yapamıyor canım. Kaç tane oldu? İyi iyi. Var mı? Niye itici olarak bakıyorsun? Senin gözlerin daha iyi diyor. Yok yok. <laughs> Bir tane bulayım da alayım dedi. Onu da beceremedi ki.
Ben almam manyak.
Sen almazsın.
Adamlar niye öyle oğlan gibi yürüyorlar iyiymiş.
Ülkenin şeyi değişti. Tam Aksaray'dayım. Hala gidiyorum. Oha ya, kutu kola yok gerçekten.
Daha hala bu kadarla gidiyorum. Yok, kutu kola bitti resmen. Barza bir, Barza ikiye sesleniyor. Barza bir, Barza ikiye sesleniyor. Yok, kutu kolaları tamamen bitirmişler. Yemin ederim hiçbir tane yok. Gerçekten Arabistan'a mı düştüm abi? Hiç Türk yok. Yok yok, buraları geçmişler. Bu kadar olmaması imkansız. Bitmiş. Adamlar bırakır mı ya burada kutu kolanın çok... Gel gel, bunda var dedi. Ay iyi ki var. Yemin ederim buraları halletmişler. Aksaray Aksaray olalı böyle bir şey görmemiş olabilir. Var mı? Utana utana. <laughs> Elimizde McDonald's poşetiyle geziyoruz. En azından havalı. Zengin. Aa, altı patlayacak. Aa, patlıyor.
Marketten falan geçerken al.
Aynen patlayacak o. Marketten geçerken mi alayım?
Market gibi yerden geçerken al dedim.
Market.
Ne yapacağım musun olmaz.
Ne yapayım? Şunu çocuk attı gördüm. Ben ne yapacağım biliyor musun? Ben de bunu yapacağım. Sayemde bir kişi oldu bitti. Ulan burada çiçekler duruyor. Atıyorsun suyu at. Kedilere koyacak bir yer yok belki ama. Oh be, en azından koklarken kokluyorsunuz. Kurumuş toprak, su atın, ne var? Çok kötüsünüz. Var mı? Abim önden gidiyor, var var diyor. Ha var. Gel bakayım. Bunu niye bu kadar sarmış onu merak ediyorum. Ha, bira diye. Bunu utanarak mı içiyorsunuz artık? Yok ya, her şeyi yapıyorsunuz bu ülkede, bundan mı utanıyorsunuz? Buradan artık metroya bineceğim. Bu yol biter. Seni alabilir miyim? Alamam. Sen çöpsün. Evet devam. Şurada bir daha su var. Onu da alayım, ellerimi yıkayayım. Metroya geldim. İyi yürüdüm ama. Esenler metroda inince bir daha yürüyeceğim. Şununla ellerimi yıkayayım. Hayvanlara su verseler olmuyorlar mı? Direkt ne yürüyüş için? Aha. Dur şunları da alayım, bekle. Bekle şunları alayım. Esenler metrodayım. Sen de gel. Sen de gel. Bunları da alayım da eve boş gitmeyeyim. Gel bakayım. Bu arada yırtılır diye bir poşet daha aldım. Bir dakika şunu bir halledeyim.
Almayacak mıyım? Seni de gördüm, gel buraya. Ah, metrolarda çok oluyor demek ki, biraz daha bakayım. Sen de gel. Seni de gördüm. Metroların içinde sakızlar yapış yapış yerlerde. İğrenç iğrenç. Başka yok? Yok. Bunu da alıyorum. Poşetim kağıt olduğu için altı yırtıldı. Bir tane de poşet aldım. İyi yaptın. Aa, şurada var mı acaba? Yok mu? İyi, hadi gidelim. Var mı? Ha, varsa alalım ya. Gel bakayım. Hepsi dolu ya. Bunu da alıyorum. Toplamda kaç tane oldu? <laughs> Çocuk da şok oldu, bakıyor. Var mı? Var mı? Niye bakıyorsun ya? Var desene. Emin olamadı. Var mı diyorum. Bakıyor, var. Almayacak mıyım? Alacağım tabii ki de. En azından bir poşetimi dolduruyorum şimdi. <laughs> Boş ver mitingi falan. Sen işine bak. Dört yol meydanında miting var arkadaşlar. Ama ben işime bakıyorum. Oldum bayağı. Oluyor. Ben kutu kola derdindeyim. Ben kutu kola toplama derdindeyim. <laughs> Ben gene işime bakıyorum. Bu ne ya? Burada bir bekle beni. Ben hala işime bakıyorum tabii. Eh, devam ediyor her şey. Evet, böyle bakarsınız size. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Herkes <laughs> mitingi bırakmış bana bakıyor. Ben kutu kola derdindeyim. Evet, yeni yeni doluyor millet. Burada miting var. Kutu kola da var mı ya? Sultanahmet'ten buraya kadar, Esenler'e kadar. Evet, meydan doluyor arkadaşlar. Geliyor herkes. Esenler dört yol meydanı bu arada. Var mı? Ama iyi topladım ha.
Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Atış alanı caddesi üzerinde yürüyüş yapan gruba sesleniyorum. Atmış olduğunuz sloganlar kanunsuzdur. Kanunsuz sloganlarınızı derhal sonlandırın.
Ben çöplerimi topluyorum gene. Milletin haline bak ya, resmen ikiye bölündük ya. Çektim çektim. Kimin? Memoş'un arkadaşı kim? Polis, polis uyarıyor.
Ama ama ateş attıkları için yani.
Polis bağırıyor orada. Bağırmaya tekrar etti.
Meşale yaktıkları için uyarıyor.
Hayır, bağırma, attığınız sloganlardan dolayı diye bağırdı.
Bak hayır yapmıyor. Kaybettiği olan
Gencecik çocukları alıyorlar. Bak senin dediğin bu. Bu da kutu koladan gidiyor. Sen dedin ya parfüm kutusu.
Adam uçlarını kırıyor şimdi.
Tamam, uç kırılacak. Bunun altı demir olan da var. Hani tıraş kremleri var ya, gips.
Demirleri ayrı satıyor.
Tam tıraş kremleri var ya buna benzeyen. Bak burası demir gibi oluyor teneke. O alınmıyor. Bu renk olacak, metal. Evet, burayı da kırıyorsun.
Adam onu şimdi saçını koyar.
Hayır, mıknatısa gerek yok. Belli zaten. Yağ tenekelerine benzeyen atlar. Cips, cips kremlerde falan var. Belli zaten. Dur şunu da alayım. Neyse. Abime işi öğretiyorum da. Burada var ya bugün miting yüzünden ortalık karışır. Belki bir dünya. Bak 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 şimdi. Sonra akşam şurada bitiyor. Şimdi satılıyor. Şimdi parayla satılıyor. Artık çekmeye gerek yok ki. Satılacak yerim kalmadı. Gel gel. Hiç şimdi benim ağzımı açtırma. Başka türlü dile düşmekten iyidir. Abimi de alıştırdım.
Başka türlü dile düşmek derken?
Kanına, kanına, kanına girdi.
Başka türlü dile düşmek ne demek lan?
Hadi çiğne, hadi hadi.
Başka türlü dile ne? Ne?
Ya hadi hadi, beceremiyor musun hadi. Bak yol ağzına sıçtı. Bırak bırak, yapma, bırak lan bırak. Lan bırak.
Vallahi billahi güzel yap.
Bak önce şöyle ortaya basıyorsun.
Hayır ya.
Böyle.
Sen ne demek istedin ya?
Beceremiyorsun.
Sen demin ne demek istedin anlamadım.
Başka türlü.